Sen bana çıkma teklif ettin. Hatta ben seni beğenmedim, reddettim falan. Hatırlamıyor musun?
Ya şu an bana komplo kuruluyor Seyran. Yemin ederim bana şu an oyun oyna. Terbiyesiz insan. Sen ahlaksız bir insansın. Bak seni <clears throat> şey yapma.
Tamam. Sen Bayram'ı beğenmeden önce şöyle bir aynanın karşısına gidip kendi suratına baksaydın ya. O zaman Allah'ım bu fırsat bir daha benim ayağıma gelmez deyip Bayram'ın boynuna sarılırdın. Bas git. Bas git. Hadi. Başka sürprizlerin var mı Bayram?
Ama sürprizleri herkes sever ya, değil mi?
Konumuz sürprizleri sevip sevmemek değil. Başka yalanın var mı?
Bir tek bu vardı. O da bitti işte. Bir süreç içerisinde erir gider, çözülür bunlar ya hep, değil mi?
Allah'tan yalan söyleyemiyorsun lan. Vallahi. Vallahi lan. Gerçekten lan.
Sana da geçti değil mi o?
Geçti lan.
Söyleyemiyorum ya ben. Çünkü yani öyle ben gerçekten yalan atamam. Yani hemen belli ederim ya. Kimisi vardır mesela. Atar yani. Kolay bir şekilde söyleyebilir onu.